Memur Sen Genel Başkanı Ali Yalçın İlke Haber Ajansı'nın sorularını yanıtladı. üç bin altı yüz ek gösterge hakkında konuşan Yalçın, çalışma sürecinin iki bin yirmi iki yılı içerisinde biteceğini söyledi. Yalçın, sözleşmeli kadrolu ayrımının da sonlandırılması çağrısı yaptı.
yedi yıl sonra Milli Eğitim Şurası tekrar e, gündeme gelmiş durumda.
Memur Sen Konfederasyonu Genel Başkanı Ali Yalçın, gündeme dair İlke Haber Ajansı'nı değerlendirmelerde bulundu.
Onlardan birisi, umarım bu Milli Eğitim Şurası
Yalçın, üç bin altı yüz ek gösterge, öğretmenlik meslek kanunu ve sözleşmeli çalışanlar konusu başta olmak üzere birçok konuya değindi.
e, bu anlamda gündemlerimizden birisi de e,
Son toplu sözleşmede üç bin altı yüz ek gösterge konusu vaatte kalmasın diye uğraş verdiklerini belirten Yalçın, alınan kararın önemli olduğunu söyledi.
tamamlanması konusunda bir karar çıkardık. Bu karar kıymetli. Şimdi önümüzde bir süreç var. Bu süreç Çalışma Bakanlığı başta olmak üzere Strateji Başkanlığı, Maliye Bakanlığı taraflarıyla bir araya gelerek üç bin altı yüz ek gösterge ve kamudaki tüm ek gösterge sistematiğini baştan sona çalışma süreci. Bu iki bin yirmi iki yılı içerisinde tamamlanmış ve bitmiş olacak. Ben inanıyorum, ümit ediyorum ki çok geciktirmeden, yani iki bin yirmi iki girmeden buna başlarız ve iki bin yirmi iki yılının da sonuna bırakmayız diye ümit ediyorum.
Kamuda giderek yaygınlaşan sözleşmeli istihdam konusuna değinen Yalçın, sözleşmeli personellerin kadrolu olması için çaba sarf ettiklerini dile getirdi.
Kamuda sözleşmeli personel istihdamı konusu yaygınlaştı. Aslında halbuki iki bin on bir yılında biz memur sen olarak bunun kadroya geçmesi konusunda çok yoğun bir gayret gösterdik ve nihayetinde üç yüz bini bulan kitle kadroya geçmişti. Daha sonraki süreçte bu istihdamda güçlük çekilen yerlerde personel tutmaya yönelik yapılan e, adımlar e, yeniden sözleşmeli istihdama dönüldü. Öyle bir noktaya geldi ki beş yüz yirmi bin sözleşmeli sayısına ulaştı bu sayı.
Öğretmenlik Meslek Kanunu ile ilgili de açıklamalarda bulunan Yalçın, konunun üç yıllık süreç içerisinde tartışıldığını, ancak lafta kaldığını, artık bir an önce hayata geçirilmesi gerektiğini söyledi.
Aradan üç yıl geçti. üç yıllık süreç içerisinde konu tartışıldı, konuşuldu ama rafta ve lafta kaldı. İcraata dönmedi. Buradaki temel yaklaşımımız şu. bir milyona yakın öğretmen var artık. Şimdi bu sayının mutlaka ama mutlaka bir meslek kanunun olması gerekiyor. Bir kariyer meslek olarak tanımlanması gerekiyor.